Arkadaşlar hepinize merhaba. Taktikçi Dayı kanalından ben <clears throat> Smirsky. Burada çok kısa bir açıklama yapacağım aslında, bu normal bir nitro videosu değil arkadaşlar. Sunucumuzda şu an Discord sunucumuzda biliyorsunuz Discord sunucumuz var. Şu an Discord sunucumuzda linklerini paylaşıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan paylaşmakla birlikte. Şu anda arkadaşlar 5000 tane hesabın olduğu bir tane nitro linki paylaştık arkadaşlar. Bu 18 Haziran nitrolar. Hemen şurada göstereyim. 18 Haziran nitrolar.text arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Scroll basıyorum arkadaşlar. Böyle saatlerce gidiyor arkadaşlar. Yani içinde çalışanları ayıkladık biz arkadaşlar. Yaklaşık böyle bir 24 saat açık bıraktık. 24 saat açık bıraktım en son video çekimden beri arkadaşlar. Bu kadar nitro geldi. Bunların hepsini kapılmadan almak istiyorsanız arkadaşlar sunucuya gelebilirsiniz.